Evet arkadaşlar, ben hazırlandım nikaha.
Ne giydin sen kız? Ha.
Böyle.
Oo.
Allah izin verirse. Peki çıkacağız. Kızların hiçbiri yanımda yoktu biliyor musun? Ha bunun arkasını bağlamaya adam bulamadım ben.
Ne zaman?
Emine'yi zorla Emine geldi, Allah razı olsun. Hiç kimse yoktu, hiç kimse. Arkasını zorla.
Ama işe gitmişler.
Giyinirken, kendim hazırlanırken giyinmem gerekiyordu. Arkası birisinin bağlaması gerekiyor.
Ha.
Kaldım orta yerde. Mecbur kaldım, arkadaşıma rica ettim ama o da makyajım saçım yapılmadan aslında toplayacaktım.
Sen kuaföre mi gittin?
Yok, kendim yaptım. Aslında saçımı toplayacaktım ama fırsatım olmadı çünkü gelin erken giymek zorunda kaldım kıyafetimi. İçeride de bu kıyafetle dönemezdim.
Güzel olmuş, güzel.
Ne yapayım, iyi kötü yaptım işte bir iki.
Güzel olmuş.
Aslında daha böyle bir özenli olabilirdi. Ama yapamadım.
Yapıyor.
Evet arkadaşlar, nikah kıydık, geldik. Evdeyim şu anda. Kusura bakmayın, çok öyle konuşamadım. Çünkü biliyorsunuz masada <laughs> o kadar fazla bağıramadığım için sizlerle sohbet edemedim. <coughs> Bu arada hala bir öksürük gidiyor ama iyiyim, şükürler olsun. Bugün saçlarımı dediğim gibi kendim yaptım. Makyajımı kendim yaptım. Çok şükür böyle güzeldi. İyi geçti, Allah'ıma şükür olsun. Gittik geldik. Şimdi tabii tekrar işe devam. Giyinip kuşanıp tekrar işimize başlayacağız. Allah izin verir. Evet, tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün nikahı kıydık çok şükür. Sonrasında işte ben açıklama biraz da yazdığınız yorumlara karşı bir açıklama yapayım dedim. Kimlere? Sorduğunuz sorulara karşı diyeyim. Öncelikle biri telefonun sesine biraz şey olmuş. Ses şöyleydi. Benim bu telefonumla normalde çay ocağını da bundan arayıp çay istiyorlar benden. O yüzden onu düşünememişim. Yani millete şunu yapmayı unutmuşum. O hata bende. Saat şu saate kadar beni aramayın desem belki aramayabilirlerdi ama bilmedikleri için sürekli arandım, çay istendim. Orada iptal ettik. Tabii kimi de merak etmiş neden iptal ediyorum. Tabii konuyu da anlatınca hepsi rahat oldu. Bir şey demediler. Bu öyle. Sercan'ım konusunda da hani herkese hoş geldin şu bu ben istemiştim. Çünkü uzak kaldım ben kameradan. Kameradan uzak kalınca hani konuşamadım. Sıkılmasınlar, sadece görüntü bakıyorlar diye. Çünkü bir müddet biliyorsunuz nikah memurunu falan da bekledik. Bayağı bir bekledik hatta. Bizi bekledi önce o. Bizim hazırlanmamızı bekledi. Çünkü canlı yayına hemen geçemedik. Benim telefonda bir iki sorun oldu. <coughs> Ben de istedim ki canlı yayında oradan görebilirsiniz diyerek nikah memurunu da hemen çağırmadık. O arada onun da işi çıkmış, o da oyalandı. O da bizi bekletti. Biz onu beklettiğimiz gibi tabii ki o da bizi bekletti. Olsun, o da sorun değil. Güzel bir gündü ama bir telaş. Zaten giderken bayağı bir telaşım vardı arkadaşlar. Yani elbise konusunda, hatta son anda elbisemin arkasından işte o da nazardır işte göz çıkıverdi.
Bir tane askı şey yaptırmıştım. Çarpı çarpı ipleri vardı. Sonradan yine yaptırmıştı. Biri arkadaşın elinde kaldı. Tabii şimdi gündüz sabah bir de çok erken yani. Biliyorsunuz erken olduğu için arkadaşım geldi sağ olsun. Onun da işe gitmesi lazım. Yardımcı olmak için arkalarını bağlayacak. Bağcıkları halledecek elbisemin, kıyafetimin. Peşinden tabii ki elinde kaldı kızın. Ne yapalım olsun dedik. Onu da zaten oraya bir kamufle bir şey yapıldı. Onu hallettik. Ondan sonra evden çıkarken saçı önce topuz yapayım dedim. Size o günlük ne yaşadığımı da anlatıyorum bu arada. Saçımı topuz yapacaktım. Sonra vazgeçtim. Baktım ki dağınık daha böyle bir hoşuma gitti. İnce almıştım saçımı. Dedim ki ay böyle kalınca da böyle kalsın bari dedim. Daha uğraşmak istemedim. Dedim belki düğünde yaptırırım onu. Dağınık. En azından yine bir topuz şuraya olur ama arkasını belki biraz hafif dağınık bıraktırırım. Artık kuaförüm o şekilde verecek. Bugün ben biliyorsunuz kuaföre falan gitmedim. Gitmediğim için de kendim yaptığım için gayet güzel geçti. Olsun, günü atlattık çok şükür. Biraz telaşlı gittik. Geç kalır mıyız? Kapıda tabii misafirlerimiz gelmişti bizim. Özgür teşekkür ederim. İyi bir ışık oldu şu anda. İkisi <laughs> beraber güzel yandı. Işığı yaktı şu anda da. Bardakları toplamaya gitmişti. Öyle işte bir koşuşturma bir günü geçirdik. Ben tabii şu anda ne oldu bitti <laughs> onu bile anlayamış durumda değilim yani. Paldır küldür her şeyi hallettik yani. Güzeldi. Ha bu arada Özgür'ün ailesini sormuşsunuz. Ondan aileden kimse yoktu mu demişsiniz. Anne babasını soran varsa anne babası vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Gelecek kimseleri yoktu. Ha kardeşleri var, İstanbul'da olanlar var. Biz dedik gelmenize hiç gerek yok. Düğünde gelecek var, abisi falan, işte ablası gelecek. Nikaha çok fazla böyle bir şey yapmadık. Kimseyi zorda bırakmak istemedik açıkçası. Arkadaşı gelmişti zaten. Nikah şahidi erkek olan arkadaşıydı. Bayan olan da benim çok sevdiğim Hülya Hanım'dı. O da sağ olsun bana destek oldu, geldi, şahidim oldu. Bize bir renk kattı nikahımıza. Allah razı olsun, geldiler. İşte anacığımı getirdim. Onsuz zaten olmazdı. Öylece işte bir nikah atlattık. Daha sorulardan neler vardı? Onu bir şundan unuttum. Arkadaşlar yine sormak istediğiniz bir şeyler olursa ben yine açıklama yapacağım. Ha söyledim. Aa benim Sahram Erkenci. Gel bir tanem gel.
Erken geldim sen.
Gel gel sen de gel, çık gel.
Ne haber?
Yanıma otur gel.
Ay çok güzel olmuştum bugün.
Canımsın. Ay çok teşekkür ederim bir tanem.
Çok beğendim.
Arkadaşlarım hep çok beğenmişler.
Hayırlı uğurlu olsun enişte, Melek abla.
Çok teşekkür ediyorum tatlım. Tabii elbise aslında ben o elbiseyi normal nikah kıyafeti olarak aldım ama sonra baktım ki gelinlik gibi duruyor.
Çok güzel olmuşsunuz. Çok güzel olmuş değil mi? Çok duygulandım.
Normalde işte bir milyara mı aldım? 1 milyona aldım işte, 1 milyona. Bayağı bir şaşırmıştım. Çok da uygun ama duruşu şeyi güzel. Sevdim yani. Şu kolları benim buram biraz daha etli butludur. İstemediğim için o halini. Buraya gelebilirsin bir tane, şuraya otur. Orada görünmüyor orası.
Tabii ki hoşuma gitti. Ben seviyorum bu tarz şeyleri türlü türlü. Güzel oldu. Sade ve güzel olduğuna inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel yorumlar yapmışsınız ki ben çok mutlu oldum. Emin olun çok mutlu oldum. Bu arada yalnız bugün benim korktum ki hasta çok olurum diye de Allah'ıma şükür olsun öyle bir şey olmadı. Gece rüyalar bile gördüm. Çok demek ki diyorum o kadar kendimi etkilemişim. Yağmur yağar mı hesabı? Sanki düğün olacak ya. Yağmur yağar mı? Gece sel oluyor dışarıda. Bayağı bir rüyalan böyle bir karartılaştım yani.
Melek abiye bırakmış kocaman parasını.
Kendi kendime hayallenmişim. Ben size öyle anlatayım.
Teşekkür ederim.
Canım sen erkencisin bugün.
Aynen.
Canım canım. Arkadaşım geldi, Sahra'mı tanıyorsunuz zaten de erkencisin diyorum da ona söylüyorum.
Melek abi parayı şey yapar.
Tamamdır, sağ ol, teşekkür ettim.
Ha o adam bıraktı parasını.
Bugün tabii yeni arkadaşı almıştık. Çok memnunum. Part time çalışacak üniversite öğrencisi. Çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Sabah 9.30 Sahra'cığım 3'e kadar üniversite öğrencisi.
Üniversite öğrencisi.
Her haftada 3 gün gelecek herhalde inşallah. Çok memnun kaldım. Her yeri anında hepsine alışmış. Anında gitti geldi herkes. Çok böyle şey bir çocuk yani efendi.
Ya biz yapıyoruz, hiç kıymeti bilen yok. Hemen geldi.
Aşk olsun. Senin kıymetini bile.
Biz de üzerine para verdik, kıymete bindi.
Aşk olsun.
Sen eleman mısın?
Sen eleman mısın? Sahibisin buranın. Aşk olsun. Özgürcüm de kıskandı ne yapsın diyor ki bak yapayım yapayım beni hiç övmüyorsun diyor beni.
Ne kıskanacağım ya.
Seni övmez miyim ben? Az buraya gel bak nasıl öveceğim. Gel buraya göstereyim seni gel.
Yok yok, gösterme şansın yok.
Çalışıyor adamcağız burada. Ha bir gayret. Ha bir gayret.
Ne yapsın be Özgür?
Milletin övmesi önemli değil. Sen kendini biliyorsan yeter.
Evet. Burada elemanım çok iyi çalışıyor. Allah razı olsun. Ben bir şey diyor muyum sana? Evet Serkan Beyler hoş geldiniz. Merhabalar. Böyle işte arkadaşlar Özgür Bey'i göstereyim dedim. Görünmüyor.
Serkan bunu veriyoruz ya. Sen hesabını al kardeş gel.
Şimdi ne yapsın? Çalışıyor çalışıyor diyor ki hakkını veriyorum aslında diyorum da aferin diyorum ben buna.
Serkan gel gel.
<laughs> Takılmıyorum. Çok da fazla şımartmıyorum elemanı kaybetmeyeyim diye. <laughs> Bizimkine ne yapalım? O da takılıyor yani. Gerçekten de demiyor açıkçası. Ama gerçekten efendi bir çocuk. Sevdim.
Gitti mi?
Çalışmayı seviyor. Önemli olan o. Gitti. Saat 3'e kadar. 3'e kadar geldi.
Bir o da sana bir yardım ya.
Çok çok. Burada az elimde bir şey alsam diyor ki abla bana ver onu ben yapayım. Sen yapma diyor.
Vallahi maşallah.
Dedim ki çocuğum hepsini sen yapacaksın diye bir kanı yok. Sen geç işlerini şeyini çayını götürüyorsun zaten bulaşığımı yıkıyorsun. Bak ben bulaşığımı yıka bile demedim. Bak bunu söylemedim. Sadece şeyleri dağıtacağını söylemiştim.
Ben eve doğru varayım ya.
Görüşürüz Hüseyin abi. Haydi güle güle. Abim eve gidiyormuş da ya hala aynı. Hiçbir yere ırganamıyor. Nikah falan da gelemezdi zaten. O ayakla merdiveni çıkamıyor.
Oturdu ve gidiyor, ne yapsın? Ne yapacaksın artık yani, sağlık olsun. Öncelik sağlık olsun. Evet, velhasıl çok güzel bir gün yaşadım bugün. Arkadaşlarımı da görünce çoğu mesajlar, o kadar güzel mesajlarınız var ki. Bir de ayrıyeten şey geldi. Hülya abla zaten şahidimdi. Ondan sonracıma yine benim Pınar Konservatuvar'dan çok teşekkür ediyorum. Ben izliyor. Kesin onu görür. Ona teşekkür ederim. O da geldi. Ayrıyeten yine benim arkadaşım Filiz var. O geldi. Geleceğim. Onun peşinden yine daha kim gelmişti? Benim kafada bir böyle dalgınlığa da giriyorum arkadaşlar. Bizim zaten yeğen falan oradalardı. İki yeğenim de Sercan da. Ay Ali Larçın. Allah razı olsun. Benim çalıştığım yer gerçekten o kadar güzel günlerimiz oldu ki ben orada 6-7 seneden fazla çalışmışımdır herhalde. Güzel bir gün yaşadı. O kadar yıllarımız oldu. Allah razı olsun. Nikahımı hiçbir zaman kaçırmaz. Geldi Ali. Allah razı olsun yani. Geldi. Hiç inanın aramama bile gerek yok. Ümran teyzeyi aradım. O dedi Ali'ye söyledim zaten ben. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a mutlulukların en güzelini onu da nasip etsin ya Rabbim. Önemli olan huzur. Huzur nasip etsin. Sağlık nasip etsin ya Rabbim. Çok teşekkür ederim. Bu arada Ümran teyzeciğime de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun izlediniz. Ümran teyzem de izledi oradan. Ali, hatta Ali'ye de gösterdim de değil mi sen ona? Sercancığım da gösterdi. Güzeldi yani. Bayağı bir güzel muhabbetli geçti. Unuttuğum arkadaş var mı diye düşünüyorum ben bir yandan tabii ki gelen... Ay Nur Hanım tabii. Nur Hanım unutabilir miyim? Nur Hanım da vardı. Özgür'ün arkadaşını tabii ki arkadaşıyla eşi geldi. Onları da unutamam. Güzel diyorum ya. Hepsi çok güzeldi. Daha biri var mı diye düşünüyorum şu anda hala. Ben o dalgınlıkla... Yok, Eminem gelemedi. O gelemezdi, işten çıkamayacağı için. Aslında gelmeyi çok istedi. Böyle bir gün geçirdik arkadaşlar. Siz de canlı canlı izlediniz. Ya kusura bakmayın, canlı da her şey olabiliyor yani. Şimdi istemeyerek o telefon çaldı. <laughs> Yapacak hiçbir şeyim yok. Diyorum ya ben şimdi rahatsız oldum, size ta karşıdan uzak kaldım ya. Orada sadece boş bakıyorlar, orasında bizim sesimizi duyamıyorlar diyerek bu tür şeyleri de düşündüm sizin açınızdan da. Ama iyiydi. Genelde iyiydi yani. Eminem sağ olsun giyimde her şeyimi bana yardımcı oldu. Öylece gönderdi beni oraya. Ha, Çiğdemciğim de vardı. Nurancığımın bacısı da vardı Çiğdem. Tabii bak unutuyordum. Çiğdem falan hepsi vardı.
Keşke bana yardımcı olsa.
Hepsi Sevilcan, Sercan. Aile boyu da oradaydık zaten. İşte Ali biliyorsunuz hepsine. Allah razı olsun gelenden de gelemeyenden de. Çünkü nikah herkesi çağırmamıştım zaten. Nikah sonuçta hani çocuğu, ha Elif'in neden gelmediğini merak eden varsa ya çocuğumu bir gün hani şurada bir 10-15 dakika için okuldan etmek istemedim açıkçası. Güzel bir gün ama bugün ona gelinlik aldım. Benden daha güzel olacak benim kızım. Çok şık bir gelinliği var şöyle. O kadar hoşuna gitti ki giyerken bir göreceksiniz. Çocuk o kadar heyecanlandı ki. Bugün onu araştırdım.
Ona gelinliğini aldım, hazırladım. Bayıldı, bayıldı. Tarlatanı da var. Ben böyle daha böyle şeyli duruyor ya. Bayıldı. İlla ki bu olsun dedi. İyi, uygun da buldum. Kız bacım çocuk gelinliği altı üstü 1 milyar dedi şey. 1 milyon yani şeyde. Başka yerlerde de ben onu nereden buldum? Tepboy'da bir yerden 600 aldım. Bacım zaten çocuk orada ne kadar giyecek ama özeniyor. Özendiği çocuğumu istedim ki gönlü istediği gibi olsun yani. Şurada birkaç onun saçı da yapılacak. Onu da kuaförden randevu aldım. O da küçük bir hanımefendi. Çocuğumun da mutlu olması çok önemli. Bugün okuluna da gittim. Öğretmeniyle de konuştum. Hani okuma konusunda bir düzelme var mı diye. Sınıfta çok iyi, çok memnunum dedi. Elif için gerçekten dedi. Ben çok memnunum. O sorunumuz yok dedi. Yavaş yavaş dedi heceliyor dedi. Düzelecek. Hepsi düzelecek dedi Allah'ın izniyle. Dert etmeyin sakın dedi. Öyle işte çocuğumun orada olmasını isterdim ama baktım ki geleceği daha önemli. Bir 10-15 dakika içinde çocuğumun bir gününü yemeyeyim dedim. Artık pazar günü düğünde eğlensin, oynasın. Mutlu olacak, gerisi var. Şu an evet arkadaşlar böyle işte ben burada size veda edeyim. Bu akşam yine eve eşyalar götürülecek şeyler var. Eve çıkmam lazım. Onları ayarlayayım. Özgürler de taşıyacaklar Allah izin verirse. Öylece götüreceğiz işte arkadaşlar. Dediğim gibi her şey için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. İnşallah yarın kısmetse görüşmek üzere diyeyim ben size. Görüşmek üzere, iyi akşamlar diliyorum size.